Evet arkadaşlar, herkese selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, aslında şu anda videoya geçmeden önce şunları söylemek daha doğru olacak aslında. Ee, bugün TUSAŞ'a yapılmış olan bu terör saldırısının sonuna kadar kınıyorum arkadaşlar. Ki zaten bütün vatandaşlarımıza, bütün e, gencimiz, yaşlımız, dostumuzla hepimize aynı düşünceye sahibiz. Bu terör saldırısını sonuna kadar kınıyoruz. Ee, şehit olan vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralı olan yaralı olan vatandaşlarımıza Allah'tan acil şifa diliyoruz arkadaşlar. Ee, şehitlerimizin yakınlarında Allah'tan başsağlığı diliyoruz. Mekanları cennet olsun tekrardan inşallah. Arkadaşlar bu keşke hiç bu olaylar yaşanmasaydı. Hiç bu olaylar olmasaydı. Yani kimsenin burnu bile kanamasaydı keşke ama işte hayat böyle olmuyor. Hayat bir şekilde devam etmek zorunda kalıyor arkadaşlar. Dediğim gibi inşallah bu acı olayları, bu kötü olayları yaşamayız. En önemlisi de bu. Yaşamayalım. Tekrar tekrar görmeyelim tekrardan. Allah hani e, bu tür olaylardan hepimizi korusun. En önemlisi bu. Dediğim gibi artık burada sözler kifayetsiz kalıyor arkadaşlar. Çünkü hiçbir acıyı hiçbir sözle hani e, anlam yüklemek, onu anlatmaya çalışmak çok zor. Dediğim gibi tekrardan bütün e, şehit olan vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanlar cennet olsun. Yakınlarını başsağlığı diyorum arkadaşlar. Ve tekrar dediğim gibi inşallah bu olayları yaşamayız, yaşamayalım da arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün e, şimdi Honor of Kings videomuza e, geçebiliriz. E, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, biz geçen haftalarda gelen e, kostümleri ben incelememiştim. Hem bu hafta gelen e, şu Fuzi'nin kostümünü alacağız ki altmış jeton zaten onu alırız hemen. E, işte erişte alemi olarak geçiyor. Ama biz şurada şurada Semavi, e, Yıldız Şarkıcı, e, Yıldızların Şarkıcısı, Yuhuan'ın ve Mulan'ın kostümleri var. Bir tane de şeyin kostümü vardı değil mi? Prenses Frost'un kostümü var. Ben hemen size onu da göstereyim. Oradan başlayayım hatta istiyorsanız. Hı. Semavi konserdi bu kostümün adı da. Evet, Semavi konser. Yani kostüm görünüm olarak gayet güzel duruyor. Onu size söyleyeyim. Bir de bunun içinde gelen avatar çerçevesi var arkadaşlar. Onu, o çerçeveyi de ben beğendim bayağı bir. Çünkü aldım, onu da kullanıyorum ben bir yandan. Ee, avatar çerçevesi var, efektleri var. Hemen bir inceleyelim. Öncelikle buradan Prenses Frost'tan başlayalım. Sonra Mulan ve Yuhuan'a geçeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde videomuzu netice, neticelendireceğiz. Şimdi şunu söyleyeyim sizlere. Kostümler hakkında çok soru sordun. Ara sıra soru soruyorsunuz. Kostümler hakkında şunu söyleyeyim. Sevdiğiniz kostümleri almak her zaman iyidir ama hani bu kostümleri kaçırmayacak kostümler ama ben burada Prenses Frost'un kostümünü aldım. Daha çok onu oynuyorum ben. Mulan ve Yuhuan'ı çok oynamıyorum açıkçası arkadaşlar ama kostümleri çok harika. Oynayanlar için birebir. Ben hani oynayan kişiler için de hani almasını sonuna kadar tavsiye ediyorum. Ama ben de gittim dediğim gibi Prenses Frost'unkini aldım. Ee, Prenses Frost'un kostümü gerçekten muazzam duruyor. Güzel duruyor. Yuhuan da güzel, Mulan da güzel. Bu artık dediğim gibi sizin hani kararınıza ve neticenize kalmış arkadaşlar. Biraz da bütçenize kalmış şeyler bunlar. Malum bizim ülkemizde kur yüzünden birazcık ee, Ürünler pahalı. Aslında genel genele bakılınca ürünler çok ucuz. Hani oyun yani oyunun içindeki bütün her şey sonuna kadar parasını hak ediyor. Bak o konuda hiçbir sorun yok. Ama gel gelelim maalesef bizim ülkemizin kur sorunuyla ilgili bir sorun var. Ama dediğim gibi zaten sevenler alıyor ki almışlar, güle güle kullansınlar. Birçok kişi, birçok oyuncumuz almış. Ee, en azından kostümler hakkında şöyle bir e, ön, ön söz sahibi, şey, en azından bir e, üzerine bir şey konuşmuş oluruz. Hem sohbet etmiş oluruz. Hem de arkadaşlar videomuzu geçirmiş oluruz. Bu arada da e, kostümün de üzerine gelen bir tane düğmesi var. Yani ben artık bunları düğme diyorum. Tuş diyebilirsiniz. Bu tuşlar çok güzel gitti arkadaşlar. Bunu da alabilirsiniz yine aynı şekilde. Bunları da tanıtmayı unutmayın. Özel düğmeler. Bu düğmelerle biliyorsunuz işte e, pasifin pasifin düğmesi böyle oluyor. Gayet de güzel olmuş durumda. Birçok düğme de bu şekilde bu şekilde hallere dönüyor. Hatta şey şunlar var bakın yanlarında görüyorsunuz çerçevelikler var oyun içinde. Bunlar da bununla beraber geliyor. Bu düğmeleri de almayı unutmayın. Normal halinde herhalde yok. Normal halinde geçirebiliyorsunuz buradan. Yok, ben normal haline geçirmek istemiyorum. Ben düğmemden memnunum. Yani geçmesin normal hale. Tamam, geçmedi. Şöyle bir bakalım isterseniz hani oyunda nasıl efektleri var onu görelim. Ee, ya elinize gelse hepsini al diyeceğim ama herkes tabii oynadığı hero'yu aldığı zaman daha iyi, daha iyi oluyor. Şimdi ben de tüm kostümleri almıyorum arkadaşlar. Güzel olmadıkları için değil. Asla ve asla öyle değil. Yani çoğunu zaten alıyorum. Siz görüyorsunuz. Ama ben sadece kullandığım hero'ların kostümlerini almayı seviyorum. Çünkü benim main'lerim var. Main hero'larım var. Onları almayı, onları kullanmayı seviyorum. Şuradan Milady'yi alalım. Karşımıza da. Şöyle bir efektlerine bakalım. Lobby, lobby efektlerine bakalım. Lobby'de nasıl duruyor onlara bakalım. Ama gerçekten lobby animasyonları falan çok güzel yapmışlar bu konuda arkadaşlar. Mulan, Yuhuan ve Prenses Frost'un kostümleri gerçekten muazzam olmuş. Şöyle bir girelim bakalım. Yükseltelim hemen. Dediğim gibi çok zaman kaybetmeyeceğim. Öyle animasyonlara bakalım. Bakın düğme falan şey, düğme şeye mi geçti? Allah, düğme herhalde diğerine geçmiş. Neyse sorun yok arkadaşlar ama düğmeyi de ben size tekrar oradan göstereyim. Ya, efektleri falan gerçekten hoş duruyor. Yani bu arada bakın e, ulti efektleri falan gerçekten çok hoş duruyor karakterin. E, hani bu kostümle bağlı, bağlantılı olduğu için hani kostüm için gerçekten muazzam güzel duruyor. Ama bu dondurma efektleri falan gerçekten çok güzel. Bir de şey e, pasif yeteneği falan da e, hani üzerine çıkan üç tane olan saldırı efekti de güzel. Ha, onun pasifi ama pasif saldırısı. Uçma efektleri falan güzel olmuş. Bir de arkasında böyle şey bırakıyor ya. E, yıldız tozu gibi.
Ha, gayet güzel olmuş. Gerçekten güzel olmuş arkadaşlar. Yani bu ben hemen hep söylüyorum hani Honor of Kings e, kostüm konusunda çok güzel bir oyun. Yani bakın ben o kadar MOBA oynamışımdır. Çok hani mod birçok hani isimlerini şimdi hani burada hani söylemekte bir şey olmaz ama dediğim gibi hani birçok e, oyun oynamışımdır. Ki Arena of Valor da aynı şirketin oyunu zaten. Orada da iyiydi ama burada gerçekten kostümler çok muazzam. Ben kostümlere bayılıyorum bu oyunda. Hani oyun gerçekten tam oynanışı birçok şey güzel ama kostümleri falan hakkını sonuna kadar veriyor. Eline emeği, eline emeği sağlık. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum ben burada. Hop. Şöyle de en azından konu gelişmiş olsun. Biz geçen zaman ne yapmıştık? Nişancı konu nişancıyı tanıttık. Yeni gelen etkinliklere bakmıştık. Yeni etkinliklere bakmaya devam edeceğiz. Ya belki çok isterseniz de şey çekebilirim. Magma Dağı'nı falan çekebilirim. Bu yeni şey vardı yani e, oynanış modları. Ama çok sevmiyorsunuz onları. Ben izlemiyorsunuz diye çok çekmiyorum ama yine de belki ben çekerim. Yani şu videoyu bir yayınlayayım. Bakalım sizden geri dönüşlere göre de onu da çekerim. Ama bu Prenses Frost'un kostümü gerçekten animasyon olarak çok güzel olmuş. Zaten ben bunu aldım biliyorsunuz siz de. Alanlar da güle güle kullansınlar. Şuradan şeye gidelim. Mulan'a gidelim. Mulan ya da Yuhuyan'a gidelim. Mulan ya da Yuhuyan'ın kostümlerini inceleyelim. Biz de son haberlere bakalım. Ondan sonra arkadaşlar videomuzu <coughs> kapatalım. Affedersiniz arkadaşlar. Şimdi Yuhuyan alınır mı? E, Mulan alınır mı? Şunu ben size e, kostümler. Şimdi şöyle. Yarından sonra Cuma. Cuma günü unutmayın. E, yeni etkinlik devam edecek. Bakın ben şeyde yaptım, çektim. E, Çılgın Cuma etkinlikleri devam ediyor. Yani Çılgın Cuma diyelim. Çılgın Cuma diyorum ama aslında Şahane Cuma, Çılgın Cuma etkinlikleri devam ediyor. Bu etkinliklerde yine kostüm kazanabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz üç defa girip kazanıyorsunuz. Ama arkadaşla girmeniz gerekiyor dereceli maça. Neyse. Şimdi bir de Yıldız Şarkıcı Mulan'a bakalım. Şimdi şöyle bir şey var. Bunun bir de ilerlemesi var. Ben bu etkinliğin de devamını göstereyim size. Burada üç yüz doksan bir alıyorsunuz ve diğerinde üç yüz doksan üç jeton indirim uyguluyor diğer tarafına. Bu da aklınızda bulunsun. Yani bir kostümü aldığınızda diğer kostümü indirim uyguluyor. Bu da gayet güzel olmuş aslında. Güzel güzel gitmiş. Buna güzel olmuş. Ben sevdim. Çok mantıklı olmuş aslında. Şuradan hemen efektlerine bakabiliriz. Gayet güzel.
On the shoulders of giants, I rely.
Hem müziklerini dinleyebiliriz.
Far away from the sky, yeah.
Ama müziklerini dinlersek YouTube bunu telif atabilir. Bir dakika, bunu durdurmam lazım. Bu geçen zaman bir kostümünkini yaptım ben bunu. Şey telif yemiştik. Durun bakalım, onu durdurayım ben. Bir de arkadaşlar bu kostümlerin düğmeleri var özel, kendi kendine özel. Oradan müzikleri durdurmam gerekiyor. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Bu geçen zaman tanıttığım bir kostüm daha vardı benim burada. Onun YouTube telif attı o müziğe. Yani müzik var içinde diyor ama dediğim gibi Honor of Kings ekibiyle falan yani YouTube üzerinden. Hani ben dedim bu sadece bir oyun. Hani oyun videosu koydum ben. Bir müziği falan almadım. Ee, bir şekilde kaldırtmıştım, onun için telif yemek istemiyorum durduk yere. Şimdi e, bir Mulan'ın kostümüne bakalım. Mulan'ın kostümü de güzel duruyor aslında. Hani duruşu falan da güzel. Bir de düğmesi de var. Düğmesi yüz otuz bir e, olması lazım. Evet, yüz otuz bir jetona alınıyor bu düğme. Düğmeyi alsam bir iş, düğmeyi alsanız kullanabiliyorsunuz aslında ama yani gerek yok. Ben düğme dediğim gibi şu an için ben Mulan çok oynamıyorum. Mulan zaten bende güzel kostümleri de var. Ama bu kostüm çok güzelmiş. Bunu belki alabilirim. Şimdi biraz ben de sizlerle beraber inceleyip hmm, don alayım. Don alayım. Donu koyalım karşısına. Gayet güzel duruyor arkadaşlar. Yani ben sevdim yani. Ee, üç kostüm de çok güzel duruyor. E, Mulan'ı inceleyelim. Şimdi ondan sonra Yuhuan var. Yuhuan'ı inceleyeceğiz. Sonra da videomuza son bir etkinliklere bakıp sonra videomuzu kapatacağız arkadaşlar. Alınıp alınmayacağı dediğim gibi bu tamamıyla size kalmış. Benim tavsiyem hepsini almanız ama <laughs> malum yani bizim ülkede arkadaşlar e, hani maddiyat biraz sıkıntı. Ben hani herkesi anlıyorum. Ki oyun yönetici, yöneticilerimiz de bunu anlıyorlar. Ama hani kur yüzünden çok farklı bir evredeyiz. Bunun oyunla hiç bilgisi yok. Çünkü hani oyun ortak fiyatlar veriyor ama biz kur yüzünden maalesef böyle fiyatlar görebiliyoruz. Ama yine de alan, dediğim gibi tekrar söyledim. Biraz önce belirttiğim gibi alan çok arkadaşımız olmuş çok kostüm. Güle güle kullansınlar. Bunlar da alınır ama Mulan'ın kostümü de güzelmiş bu arada. Ben bayağı sevdim. Mulan'ın kostümü bu kadar güzel olduğunu farkında değilim. İşaretleme falan güzel yapıyor bu arada. Hmm. Şöyle açalım birinci ve ikinci yeteneklerimizi. Düşmanınkileri de açalım. Karşı karşıya oynayalım bakalım onunla. Hop, şunu bir kapatayım.
Şu yıldız kümenin nasıl parladığına bak.
Hop.
Yıldızlar hep buna doğru
Aa, ulti de güzelmiş. Aslında güzel işaretliyor.
Sözümü hatırlat.
Yok yok, evet kostüm güzelmiş bayağı aslında. Kostüm bayağı güzel. Bir de o bıçakların e, altın dizaynı falan çok güzel düşünülmüş. Vallahi herkesin eline emeğine sağlık arkadaşlar. Bütün skill'leri güzel güzel düşünmüşler. Hem skill'ler güzel düşünülmüş, e, hem de e, oynanışı çok güzel düşünülmüş. Yani bu bir de efektler falan çok optimize çalışıyor. Hani hiç kasma drop falan yok. Yani tamam. Hatta bazı kostümler bir sıkıntıya yaşanır. Hep diğer onu çok yaşadık bunları. Honor of Kings'te gerçekten o konuda hani hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Yaşamıyorsunuz arkadaşlar.
Bu konuda gerçekten güzelmiş. Ben bayıldım. Bu kostüm güzel. Bu kostümü alabilirim. Bu kostümü ilerleyen zamanlarda alabilirim. Yani dediğim gibi çok Mulan oynamıyorum ben ama bu kostüm gerçekten hoşuma gitti. Çok sevdim hem de. Gayet de eğlenceli bir kostüm olarak duruyor. Şu bıçak sallama efektleri falan gayet güzel bunlar. Evet, durum budur arkadaşlar. Tabii gerisi artık sizin kararınız ve takdirinize bağlı. Şunu şuradan çıkalım. Ama alınır. Mulan'ın kostümü güzelmiş. Mulan'ın kostümü alınabilir. Abi seven zaten oyuncular bunları kaçırmıyorlar. Hani genellikle kostümün kendisine sahip olan oyuncular bunları kaçırmıyorlar. Yani karar ve netice burada oyuncular, yani sizlere ait arkadaşlar. Şimdi gelelim son kostümümüze. Ee, Yıldızların Şarkısı. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, video esnasında bir kayıttı. Biz aslında e, burada videoyu çekerken e, şey gözüküyordu. E, Yıldızların e, şarkıcısı e, Yuhuan'ın kostümünün lobi animasyon efekti gözüküyordu arkadaşlar. Ancak lakin videoda çıkmamış. Ben bu oranın tekrardan küçük bir parça kesit olarak buraya tekrardan koruyacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, lobi animasyon efekti gerçekten son derece güzel. Yani bütün her şey ama gerçekten çok güzel tasarlanmış bir kostüm. Ben çok bayıldım. E, sizler hani bayılacağınızı düşünüyorum. Zaten bir de özel düğmeleriyle geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden videoyu devam edebiliriz. Lobi animasyon efekti de çok güzel düşünülmüş. Tasarımlar gerçekten muazzam. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Tekrar video devam edecek aynı şekilde. Yuhuan. Onun da düğmesi var arkadaşlar üzerinde. O da yine bir düğmeli yüz otuz bir. O da güzelmiş. O düğmeleri güzel efektler aslında. Hmm. Şöyle yapalım. Tamam, seni aldım ben. Karşımıza da kimi koyalım? A D C değil de böyle Arthur olabilir. Heh, Arthur'u koyalım karşıya. Düşmanı da yükseltelim. Kendimizi de yükseltelim. Tamamdır. Şimdi zaten Yuhuan'ın biliyorsunuz iki tane e, skill setleri var burada. Birinci set bağışıklık, birinci set biraz daha de, şey saldırı büyü hasarı üzerine. İkinci set ise biraz destek üzerine arkadaşlar. Hemen değiştirelim. Ama efektleri güzelmiş. İki tarafı içinde bakın değişik değişik kullanıyorum. Sizler de görüyorsunuz. Efektler şu uçma efekti ve e, onun böyle şaşalı bir efekti var üstünde. O efekt çok güzelmiş aslında. Gayet kostümler çok iyi düşünülmüş. Ben hani kostümleri incelememiştim. Ben kendim halimde de oynamamıştım. Burada ilk defa sizinle beraber videoda izliyorum, inceliyorum arkadaşlar. Ee, şunu söyleyeyim. Kostümlere bayıldım ama. Gerçekten güzelmiş.
Yani Yuhuyancıların hani bu kostümü kaçırmamasını tavsiye ederim yani. Hani kaçırmasınlar bu kostümü. Şu an için indirimde. üç yüz doksan bir jetonda e, indirim kuponu veriyor hani diğer kostümü alırken de. Yok yok, gerçekten güzel. Aa, çok güzelmiş hem de. Ya açıkçası bu kadar hani şey beklemiyordum. Ama güzelmiş, bayıldım. Vallahi arkadaşlar bence kaçırmayın bu iki şey, üç kostümü. Ben zaten dedim Prenses Frost'u aldım. Gerisi de artık hani sizlerin oynanış ve takdiri ama ben hiçbir kostüm kaçırmamanızı sonuna kadar tavsiye ederim. Ama efektleri falan gerçekten güzel ya. Gerçekten güzel gidiyor efektleri falan. Neyse arkadaşlar şimdi bunu durduralım. Birazcık son güncel haberlere bakalım. Sonra videomuzu bitirelim. Bugün ayın yirmi üçü. yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altıda e, şurada bakın bir tane paket verilecek buradan. Ben size onu göstereyim hemen. Bu Championship'e gidin etkinliği var. Buradan buraya geldiğinizde arkadaşlar kısa kısa göstereyim hemen. yirmi beş Ekim'de canlı yayında izlerseniz bu bundan alacaksınız. Bir de liderleri tezahürat yapı falan yapabiliyorsunuz burada takımlara. Ee, bunu alacaksınız ama bunu nasıl alacaksınız onu bilmiyorum. Kostüm sandığı şu anda dükkana satın alınabilir diyor ama ben bunu göremiyorum. Bu nereden satın alınacak acaba, onu bulamadım ben. Neyse biz yine o günü bekleyelim, o gün alırız muhtemelen. Bir de final hediyesi var. yirmi altı ve yirmi yedi Ekim'de dört maç oynadığınız arkadaşlar size bu avatarı verecek. Bir de dop dolu kutu verecek sanırım herhalde yanında. Bunları da alın. Bu, bu avatar çerçevesi çok güzelmiş. Avatar diyorum. Avatar çerçevesi gerçekten güzelmiş. Çok eğlenceli ve çok şaşalı duruyor şu anda. Ben bunu al-, alıp kaçırmayacağım zaten. Bunu da alacağım. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üç kostümü de inceledik. Dediğim gibi üç kostümü sakın kaçırmayın. Gerçekten çok güzel kostümler. Ee, ben videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bu üç kostümün de bilginiz olsun, yanında avatar çerçevesi de veriliyor. Kendine özel görünüm sesleri var. Sesleri duydunuz. Artık gerisi sizlerin takdiri arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.